Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar köy binası 11'e geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bildiğiniz gibi bir tane video çekmiştim. Köy binası 10'daydım. Ve bunları yükseltmeyeyim dedim. Ben direkt basayım dedim, bildiğiniz gibi burada bakın çekiç var. Bina çekici. Neyse her neyse adını bu neymiş? İnşaat çekici var arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yükselteceğim arkadaşlar. Şimdi hiç durmadan bastım arkadaşlar. Bastım. Yeah. Yeah, come on. Evet arkadaşlar, bina yükselti diyor. Aşağıdaki güçlendirmeleri aldım diyor. Tamamdır, çok güzel, çok güzel. Oo bak, bu neymiş anlamadım peki. Bu hiçbir şey anlamadım ben. <laughs> İşin zurnanın zıt dediği yere geldik. Şimdi savunmalarda onlar bunlar var. Ben bunları alacağım. Bu da varmış. Tamam. İlk önce bir koruyucumuzu dikelim arkadaşlar. Nereye dikelim? Şuraya dikelim. Ben oh. Karakterim çok hava. Hava yapalım arkadaşlar. Sonra da neyi alalım? Savunmadan şöyle bir tane top alalım. Şuradan bir tane çektim. Bunu da çektim. Arkadaşlar bu tür videoların devamı gelmesi için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bu Clash Royale'i sevdiyseniz like atıp benim kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar ben şöyle tamam bitti. Tuzaklardan biz 3 milyon mu? Oğlum ne yiyorsun içiyorsun? Kartal topunu falan hepsini alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün köy binası 11'e geçtik arkadaşlar. Güzel şeyler yaptık arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.